Ama tabii dediğim gibi müşteri tercihi, isteyen istediği renk boyuyoruz. Eve girdiğimiz zaman küçük bir koridor ve antre karşılıyor sizi. Antreden de üç tane odaya geçiş yapıyorsunuz. Burası ebeveyn odamız. Ebeveyn odamız iki kişilik yatağa sahip. Yatağımız iki metre, gay- gayet büyük bir yatak. Yani doksan iki metrekare o kadar güzel sığdırdık ki her şeyi. Yani bu evin planını hakikaten çok seviyorum ben. İşte böyle bir dolabımız var bizim. Burada gömme dolap yaptık bir tane. Hemen burada ebeveyn odasına ait bir banyomuz var. Burada mimari çalışmalar var tabii. İç mimari çalışmalar var. Gayet güzel renkleri, işte fayans seçimleri, yer karoları olsun. Gayet güzel, keyifli bir banyo. Bu avludan dediğim gibi bir ebeveyn odasına geçiş var.